Sahabelerden biri parmağında altın yüzük vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki altın dedi erkeğe haram. Sen de elinde ateş koru mu taşıyorsun? O sahabe diyor yüzüğü çıkardı tak yere attı. Anında. Diğer sahabeler dedi ki ya tamam attın da dedi. Onu yerden al. Dedi sat. Dedi bir şeyler alırsın. Dedi ki Allah Resulü bana o sözü söyledi. Ben dedi bir daha ona dokunmam. Nişan yüzüğümüz altın. Erkekler için konuşuyorum ha. Var mı parmağında altın yüzük olan? Yoktur herhalde. Varsa ne yapacak? Hanım bak bugün bir hadis-i şerif duydum. Altın erkeğe harammış. Bizim bu yüzüğü çıkarmamız lazım. Çıkartırsan boşanırım, Allah belanı ver. Lan ne oluyor? Kafayı mı yedin sen? Bizim cümlem bitsin. Biz bunu satalım. Mesela yüzük kaç para diyelim? 1000 lira. İşte biz gümüş alalım onun yerine. Kaç para gümüş? 500 lira. 500'ü ben sana vereceğim. O zaman o tamam der. İyi der o zaman. 500 hiç yoktan iyidir. Anladın mı? Böyle değil ya. Ne diyeyim ben sana şimdi? Abi bilim adamlarının yaptığı araştırmada altını takan erkekte hormonal değişiklikler oluyor. Ondan sonra yumuşadın mı? Aa bana bir şeyler oldu dersin.